Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün aslında Phinite Akademi'nin ilk derslerinden birini aslında yapmaya çalışacağız. Bir mekatronik mühendisi olarak ya da bir mühendislik uygulaması olarak aslında kütle yay damper sistemini siz çok detaylı bir şekilde biliyorsunuz ve bu kütle yay damper sistemini kullanıyorsunuz. O yüzden bakın buradaki uygulamamızda aslında kütle yay damper sisteminin nasıl oluştuğu ve bunun modellemesinin nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde aslında arkadaşlar burada tartışacağız. Tabi bunlar için hepsinin içerisinde bir başlık var ve bu başlıkların içerisinde aslında biz detaylı bir şekilde bunların hepsini, kütlesini, yayını, damperini burada modellemeye çalışıp ifade etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bakın bunu yapmak için ama bizim elimizde <clears throat> araçlar var. Ve bu araçların içerisinde aslında bizim ne yapmamız gerekiyor? Bunları aslında sıraya koymamız gerekiyor. <clears throat> Bakın ben sırasıyla bu dersin içerisinde hangi konu başlıklarını tartışacağımızı size anlatacağım. Öncelikle bakın bir kere analoji modellerinin ne olduğunu burada anlamaya çalışacağız. Analoji modelleri aslında bizim sıklıkla kullandığımız, özellikle sistem dinamiğinde bakın. Her sistemi matematiksel forma getirmek için aktif bir şekilde kullandığımız bir benzeşim modeli. Ve bizim bunu öğrenmemiz gerekiyor. <clears throat> Detaylı bir şekilde. Eğer bakın <clears throat> biz bunları öğrenirsek bundaki kavramları aslında çıkarmak ve bunları analiz edebilmek için de aslında ne yapmamız gerekiyor? Evrendeki aslında mekanik etki parametrelerini de bizim çıkarmamız gerekiyor. Bunlar neler aslında? Bizim mass dediğimiz kütle, damper dediğimiz ve yay dediğimiz aslında ifadeler arkadaşlar. Bu M C K'nın aslında ne olduğunu bizim anlamamız gerekiyor ve anlamamız gerektiği için de aslında bu ifadeleri bizim gerçekleştirebilmemiz gerekiyor. O yüzden bakın ben bu mekanik etki parametrelerini de verdikten sonra aslında burada gideceğim, ne yapacağım? Bunları detaylı bir şekilde evrenin içerisinde Newton'un tanımladığı dünyada aslında kullanabilmek için bir bunların enerji formlarına bakacağız arkadaşlar. Bunu neden yapacağız aslında? Tamamen enerji formlarının içerisinde korunum, aynı şekilde kayıp ve aynı şekilde aslında bu kaybın dışında da bizim elimizde ne var? Bir de depolayabildiğimiz enerji türleri var. Evrendeki her şey bunlardan oluştuğu için aslında biz bu katsayıların aslında bunların arasındaki ilişkisini anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Enerji ile mekanik etki parametrelerinin arasında nasıl bir ilişki var ve biz bunları gerçekten nasıl elde ediyoruz bakın. <clears throat> Bundan sonra arkadaşlar biz ne yapacağız aslında? Temel olarak şekil parametrelerinden biz nasıl kütleyi, damperi ve yayı türetebiliriz? Buna bakacağız. Bunu yapma amacımız aslında ne? Gerçek hayatta aslında biz bunu nasıl kullanıyoruz? Ve bunu kullanmaya çalıştığımızda aslında bu sistemin içerisinde ne var? Bunların hepsini aslında detaylı bir şekilde vermemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunları da tartışmamız gerekiyor. Eğer ki bakın biz bunları yaptıysak, bunları yaptıktan sonra dinamik denklem formunu elde edeceğiz arkadaşlar burada. Ve bunu elde ettikten sonra bakın arkadaşlar biz ne yapacağız artık? Yazılım tarafına geçeceğiz. Yazılım tarafında da bizim elde etmek istediğimiz, yapmak istediğimiz şey de MATLAB programını kullanarak aslında hem Simulink hem bunun scriptlerini kullanarak gidip aslında ne yapacağız? Simülasyonunu bu kütle yay damper sisteminin gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Temel olarak bakın buradaki kısım tamamen teorik. Buradaki kısım ise tamamen yazılımsal olacak. Ama bakın bu dersin sonunda siz ne elde edeceksiniz? Bu parametreleri kullandığınızda hem bir M C K sisteminin aslında tam olarak neye karşılık geldiğini, ama bunların dışında da bu modelleri biz kullanmak istediğimizde aslında nasıl bir model sistemiyle biz bunları gerçekleştirebiliyoruz, yapabiliyoruz, onları aslında çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü zaten bu dersin amacı tamamen bu. O yüzden bakın <clears throat> bizim buradaki ilk dersimizde aslında şöyle bir giriş yaptım. <clears throat> Bu tamamen ne yapacağımızla alakalıydı. Bunları ne yapacağız aslında? Sıra sıra yazıp implemente etmeye çalışıp aslında buradaki ifadelerin hepsini ne yapacağız? Birebir bir şekilde doldurup çalıştırmaya çalışacağız arkadaşlar.